Evet, selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Wuthering Waves'in 2.0 yamasında bizlerin neler beklediğini şöyle bir inceleyelim. İlk öncelikle 2.0 yamasında bir sonraki yamada Rinascita bölgesine gidiyoruz. Hatta önceki videolarda bahsederken acaba bu Rinascita bölgesine 1.4 yamasında mı gideceğiz, nasıl olacak falan derken öğrendik ki Rinascita bölgesi 2.0'da bizlerle beraber olacak. Tabii 2.0 yamasıyla beraber yeni karakterler gelecekken bu karakterlerin hangileri olacağını gösteren resimler çıkmaya başladı. Şimdi şöyle bir baktığımız zaman tabii ki de klasik en çok bildiğimiz karakterlerden Carlotta, onun yanında Zani, Roccia, Brant ve Pobe karakteri de 2.0 yamasından sonra oyuna eklenecek. Tabii bu karakterlerden bazıları 4 yıldız olabilir mi yoksa hepsi mi 5 yıldız? Onu zamanla görürüz. Bu karakterler gösterilmeden önce alttaki resim bir ara gösterilmişti, internette, sosyal medyada gözüküyordu. Acaba dedim ki bu karakterlerin imza silahları olabilir mi şu alttaki itemler? Yani ne bileyim müzik kutusu gibi şuradaki bir kutu olsun, maske olsun, kılıca benzeyen, buz kılıcına benzeyen item olsun, acaba imza silahı olabilir mi derken özellikle Carlotta karakterini gördüğümüzde dedim ki ah tamam, çok güzel, bu karakterlerin imza silahları bunlar gibi gözüküyor. Tabii bu kadar çok karakter gösterilirken bizim Astrid'ler de bu karakterlere ne kadar dayanabilir bilmiyorum. Ama özellikle şöyle bir planlama yaptığım zaman beyaz saçlı karakterler tabii ki de ön planda olduğu için direkt zaten onları ön planda tutup alacağım gibi gözüküyor. Diğer karakterlere de belki bakarız. Tabii bu karakterlerin animasyonları çıkmasına daha çok zaman var. Özellikle Yin'in banner'ı geldiğinde, yani 1.4 yamasının ikinci feyzi geldiğinde yavaş yavaş görürüz. Umarım karakterlerin özellikle ilk önce zaten Carlotta'yı göreceğiz. Carlotta karakterine acayip derecede yükseldim. Bu karakterin şöyle bir animasyonları çıktığında da çok da güzel olursa direkt karakter için sabırsızlıkla Astrid'i biriktirmeye devam ederiz. Tabii bunun yanında yeni gelecek karakterlerin oyun içi tasarımlarını falan şöyle bir gösterdiler küçük küçük. Yavaş yavaş bunları belki değiştirirler mi değiştirmezler mi zamanla görürüz. Son olarak bu karakterin fragmanından bir görsel sızdırıldı. İlerleyen zamanlarda da Wuthering Waves'in kendi resmi hesabından trailerını yani fragmanını görmüş oluruz. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. İlerleyen zamanlarda daha çok bilgi çıktıkça sizlerle beraber konuşur sohbet ederiz diyorum. Hadi şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.